Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber videolarla ilgili bir konuşma yapacağım. Şu anda saat bir kırk sekiz, yani ikiye geliyor. Uzun süredir biz video yüklemeyi bırakmıştık. Birazcık, e, ara verdim ve hatta birazcık değil, bayağı bir ara verdim. Şu an çok mutluyum bu haberi size vermekten. Düzenli videolara geri dönüyorum. Her gün video yükleyeceğim. Her gün video yükleyeceğimiz için de oyunları Minecraft falan çekmeyi düşünüyorum. Yani değişik oyunlar çekeceğim. Her gün videolarımızı on sekiz otuzda yani altı buçukta yayınlayacağım. Daha doğrusu yayınlamaya çalışacağım. Çünkü yetiştirmek olayları falan var. Ee, yani genellikle her gün video yükleyeceğim. Elimden geldiğince. Ama yüksek ihtimalle her gün video yüklerim. Uzun süredir YouTube'da, e, video çekemedim. Hani ama geri dönme vakti geldi. Ee, sizlerin desteklerinizi bekliyorum. Zaten destekten kastım, e, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atıp bir de yorum yapmanız. E, bunlar gerekiyor bizim için. Destekten kastım yani bu. Bunları yaparsanız beni sevindirirsiniz. Zaten sizin yapacağınızdan eminim. Yani çünkü ben yine de söylüyorum size, bir hatırlatma yapıyorum ama yapacağınızdan tabii ki de eminim. Ee, neyse videolara geri dönüyorum. Umarım güzel bir yol olur. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.